Her şey boka sardı Alper. İbrahim Sarı vuruldu. Afganistan'a yolladı. Tedavisi orada sürecek. Edip Payaslı kendini vurdu. Yakında da Müjdat Ekber hapisten çıkacak. Neredesin lan sen? Nerede? Of.
Amca, ortada ne İbrahim Sarı ne Edip Payaslı kaldı. Gel artık. Evet, size biz Eşref var.
Müjdat Ekber, senden yaptıklarının hesabını soracağım. Geliyorum lan. Sadece bekle. Belki senin bazı hayallerine son vereceğim. Hayat bana böyle bir insan olmayı gösterdi. Hiç kimseye acımayacaksın Bartu. Bu savaş bir kere başladı. Ve bu savaşta çok kan dökülecek. Çok üzgünüm.
Artık İzmir'deyim. Bu işi kökten halledeceğim. Sen yanımda olsan da olmasan da ben bu işi bitireceğim. Soylarını kurutacağım. Tek bir kişi bile kalmayacak. Sen ne bok yiyorsan ye Alper.